Bugün hocamızın bize okumamızı istediği periyodik tablodaki metallerin tarihini anlatan, tarihindeki hikayeleri anlatan bu kitapta ilgimi çeken bölümleri söyleyeceğim. Bu kitapta Zehirli Koridor adındaki bölümde periyodik tablonun bir bölümündeki zehirli metaller hakkında kadmiyum olan zehirli metal o bölümün en hafif metali olan ve Japonların başına en çok bela getiren metallerden birisi. Milattan sonra 700'lü yıllarda Kamoika madenlerinde, Japonya'da bulunan Kamoika madenlerinde suya sızan kadmiyum yüzünden o sudan içenler hastalanıyor. Bu hastalık yüzünden insanlar kemik ve eklem ağrıları çekiyor. Bunun sebebi ise kadmiyumun kalsiyumun tam tersi yerine kemikleri güçlendirmek yerine zayıflatması. Bu yüzden doktorlar, bir tane doktor bir kızı muayene ederken o kadar kemikleri hassaslaşmış ki kemiği kırılıyor nabzını ölçerken. Bunun sebebi ise kadmiyumun vücuttaki çinko, kalsiyum ya da kükürt yerine onları vücuttan dışarı atıp onların yerine geçmesi. Bu yüzden de kemikleri daha hassaslaştırıyor, kırılabilir hale getiriyor. Kadmiyum bu kadar zehirli olmasına rağmen pillerde korozyonu önlemek için de kullanılıyor. Ama bu metal Japonların çok fazla acı çekmesine sebep oluyor. Hatta bu kadar ölümcül olması yüzünden ilk Godzilla filminde Godzilla'yı öldürmek için içinde kadmiyum bulunan füzeler kullanılıyor. Ayrıca ilgimi çeken bir metal de galyum. Galyum 26 derecenin üstüne çıkıldığında yavaş yavaş erimeye başlıyor. Eğer elinizde daha uzun süre tutsaydınız ya da 26 derecenin üstünde daha fazla tutsaydınız sıvı hale geçecekti. Ama peşinden tekrar 26 derecenin altına getirirseniz tekrar katı hale dönüyor. Ve bu bilgiyi öğrendiğimde sihirbazların o yaptığı kaşık bükme illüzyonunu nasıl başardıklarını anladım. Ellerine küçük bir çay kaşığı alıyorlar ama galyumdan olduğu için vücut ısımızın 36 derece olmasından dolayı ellerinde belli bir süre tuttuklarında o kısım erimeye başlıyor ve bükülüyor. Eğer bir erimeye hafiften böyle bükülmeye başladığında biraz daha tutsalardı kaşık iyice eriyip şurası hemen kopuverecekti. Galyum metalinin özelliği de bu. Eğer kimyaya biraz da olsa ilginiz varsa Kayıp Kaşık size yeni ufuklar açabilecek bir kitaptır. Başka kitap tanıtımlarında görüşmek üzere. Evde kalın, zinde kalın.